Herkese merhaba arkadaşlar. on beş Eylül Çarşamba İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da on tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane de altılısı olacak İstanbul'un. E, birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat bir buçukta, ikinci altılısı arkadaşlar beşinci koşuyla beraber saat üç buçukta başlamış olacak. Ben de yine her iki altılı programı yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim, e, safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul programı gündüz koşacak, akşamında ise Diyarbakır var. Ben yine Diyarbakır'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında Diyarbakır, gündüz ise İstanbul var. İstanbul'un da birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat bir buçukta başlamış olacak ki şartlı beş bir koşuyla başlıyor günün altılısı. E, dişiler has olacak. Yamak iki aprantilerin start alacağı üç ve yukarı İngilizleri iki bin metre mesafe sentikte izleyeceğiz. yedi tane safkanın start alacağı bir koşu olacak ki, e, gruptan aslında farklı bir isim olan iki numaralı Legend of Love var ki iyi bir safkan, etkili bir safkan. Ercan Çankaya idaresinde bugün için burada çok daha şanslı gözüküyor. E, safkanın son iki yarışında E, yavaş yavaş kendini toparlıyor. Fena da koşmuyor aslında. İyi de yarışlar sergiliyor. Bugün için hem mesafe hem pist uyumuyla beraber iyi bir koşu çıkaracaktır. Dediğim gibi gruptan biraz daha farklı gözüken safkanın çok çok şanslı olacağını düşünüyorum. Günün ilk ayağında kazanan safkan olma noktasında çok çok şanslı gözüküyor. Ben diğer safkanların bu safkanların performansına göre değişeceğini düşünüyorum. Yani Legend of Love'un kötü koşması durumunda diğer safkanlar devreye girebilir. Bunlardan da özellikle ben yine e, dört numaralı Alora'ya e, Mert Gökabaslan idaresinde veya üç numaralı Secret Eagle yine Görkem Özçelik idaresinde, beş numaralı Blanchard yine e, burada değerlendirilebilir Selçuk Akbulat'la beraber bu safkanların de değerlendirilebileceğini düşünüyorum ama dediğim gibi iki numaralı safkan gruptan çok çok öncelikli gözüküyor. Günün ikinci ayağı ise arkadaşlar şartlı bir bir koşu var. Dişiler arası olacak. üç yaşlı Arapları bin iki yüz metre mesafe çim koşusunu izleyeceğiz. İlk defa start alacak on dört tane safkanın start alacağı bu koşu gözüküyor ki özellikle burada yine on iki numaralı Sonperi bir silah temsili, etkili pedigriye sahip Furkan'la beraber start alacak. Ben iyi bir yarış sergileyeceğini düşünüyorum. Özellikle ekürülerden on iki numaralı Sonperi'nin ben çok şanslı olacağını düşünüyorum. Muhakkak şans verilmeli. Ben açıkçası rakibinde yine kendi ekürüsü olan dört numaralı Efsun olabileceğini düşünüyorum ki Fatih Rüstem Bebek idaresinde katılacağı bu koşu için bu safkandan da yine etkin bir koşu gelecektir. Ekürler açıkçası çok çok şanslı gözüküyor. Bence muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Ekürlerin kazanması açıkçası normal sonuç olacaktır. Daha sonrasında yine yeri olanlar için veya sürpriz arama noktasında tay koşusudur diye düşünerek bir iki numaralı Bilgin Hanım'ı yine Gökhan Kocakaya idaresinde değerlendirebiliriz. Veya on numaralı Ses Turbo'dan yine Saadettin Boyraz idaresinde değerlendirilebilir gibi gözüküyor. Özellikle ekürüler on iki numaralı Safkan çok öncelikli. Rakibhanesinde ise arkadaşlar dediğim gibi sürpriz arama noktasında ise iki ve on numaralı safkanlar günün bu ayağı için değerlendirilebilir konumda.
Günün üçüncü ayağı ise arkadaşlar kısa vade yedi bir koşu. Dişiler arası olacak. dört ve yukarı Araplara iki bin yüz metre mesafe. Sentik'te izleyeceğiz ki yedi tane safkanın start alacağı bir koşu olacak günün bayağı. Günün bayağı için yine özellikle beş numaralı Öncü Pınar gruptan da çok daha etkin bir safkan. Çok da kaliteli yarışlarını izledik bu zamana kadar. Bu mesafeyi ve sentetiği de seviyor. E, Safkan'ın oldukça etkin olacağını düşünüyorum ki Kadir Tokaçoğlu idaresi start alacak olan Safkan açıkçası kazanması normal sonuç gibi gözüküyor. Özellikle ön planda değerlendirilebilir ama tabii yine sürpriz arama noktasında ekürülerden özellikle iki numaralı Zerafetli'yi Özcan'la beraber kuponlarımıza yazabiliriz. Tanır Kız'ın da her ne kadar son iki yarışında istenen seviyenin çok çok altında olsa da Müslüm Çelik idaresinde uygun kilosuyla beraber denenebilecek gibi gözüküyor. beş numaralı Öncü Pınar çok şanslı. Rakip hanesinde ise arkadaşlar ekürülerden iki numaralı Zerafetli ve altı numaralı Tanır Kız'ın ben şanslı olabileceğini düşünüyorum günün bayağı için. Günün dördüncü koşusuyla beraber arkadaşlar günün yedili plasesi de başlamış olacak ki kısa vade altı sekiz, kısa vade sekiz bir koşu var. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre mesafe Sentik'te start alacak. altı tane safkanı start alacağı bu koşu için son startını yine tek verdiğimiz, ben hatta bu tarz gruplarda geçilmeyeceğini düşündüğüm beş numaralı Mander Clive'ın yine etkin olacağını ve yine kazanacağını düşünüyorum ki çok önemli pedigriye sahip. Bilindiği gibi Hot Chocolate gibi çok önemli grup koşularda izlediğimiz bir safkanla anne baba bir kardeşi olan bir safkandan bahsediyoruz. Çok etkili bir safkan. E, çok da gösterişli yarışlar yapıyor. E, ben uzun vadede daha iyi gruplarda da zaten göreceğiz yıl içinde. İtinayla bakılan safkanın ben yine böyle bir gruba hakim olmasını bekliyorum. Gökhan Kocakaya idaresinde arkadaşlar günün bu ayağında hem yedili plase için hem de günün birinci altısı için beş numaralı Wonder Cliff'ın arkadaşlar dediğim gibi burada bu safkandan yana risk alabiliriz gibi gözüküyor. Günün arkadaşlar beşinci koşusuyla beraber gün ikinci altılısı başlamış olacak. Handikap on altı bir koşu var. üç ve yukarı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. on iki tane safkanın start alacağı bu koşu için son startları, son yarışlarıyla beraber dikkat çeken bir safkan var. Bu da üç numaralı Buda Bator. E, Buda Bator zaten çok önemli pedigriye sahip. Bilindiği gibi Genç Seren gibi çok önemli ki ülkemizin en iyi aygırlı kısraklarından biri olarak gözüken bir safkan. Çok önemli yavrular verdi. E, mister Görkem gibi bunlardan biri olarak ya da Ulan Bator gibi çok önemli e, grup bir şampiyonu safkanları yavru olarak vermiş bir safkan. Buda Bator da bunların bir devamı olarak koşuyor ama Buda Bator tabii kardeşlerine nazaran daha e, düşük gruplarda start aldı. Daha az kaliteli yarışlar gösterdi. E, bu safkan son iki yarışıyla özellikle çok etkin koşuyor. Son yarışın üç boy gibi çok kolay kazandı ki böyle gruplarda kalitesini kendi bulduğunda çok işler yapabilecek önemli bir safkandan bahsediyoruz. Onur Öztürk'le kan taramasında çok sevdi. İyi bir ikili oldular. Ben e, yine etkin olacağını düşünüyorum. Açıkçası gün ilk ayağında kazanma şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum ve bu safkandan yana risk alabilir gibi gözüküyor gün ilk ayağında ama ben yine de yanına at yazmayı doğru gördüm ki safkan dediğim gibi bazen çok inişli çıkışlı performanslar gösterebiliyor. Ben yine yanına yine de sekiz numara Regamur'u, dokuz numaralı Libertalia'yı, özellikle on numaralı Rosta'dan çok iyi bir koşu bekliyorum ki on numaralı Rosta Adem Aslan idaresinde yarış içinde özellikle takip edeceğim bir safkan olacak. Safkan'dan beklentim yüksek. E, iyi de bir kiloyla start alıyor. E, Safkan dikkat çekici yarışlar sergiliyor. Özellikle dişi gruplarda ben çok iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. Bu yarışta da özellikle kullanmalı diye düşünüyorum. Yani günün ilk ayağı için arkadaşlar özellikle üç, rakip hanesinde ise on, dokuz ve sekiz numaralı safkanların ben biraz daha ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı bir bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu. üç yaşlı Arapları bin iki yüz metre mesafe çim koşusunu yine bir araya getirecek. on üç tane yine ilk defa start alacak safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak günün bu ayağı. Yine bu ayak içinde etkin safkanlar var. Pedigrisi olarak dikkat çeken safkanlar var ki bunlardan ilki de altı numaralı Gündüz Düşü arkadaşlar ki bir Kaysber temsilcisi olan safkan oldukça apransiyle beraber dikkat çekiyor. Yine dört numaralı Fatma Can'dan ben Ercan'la beraber iyi bir koşu gelebileceğini düşünüyorum. Rakibhanesinde üç numaralı Dragos diyorum, yine iyi koşacaktır. on üç numaralı Yaban Gülüm'den yine enteresan bir koşu gelebilir. Özellikle altı ve dört numaralı safkanlar bir tık önde. Daha sonrasında ise arkadaşlar dediğim gibi üç ve on üç numaralı safkanlarında ben yine bugünün bu ayağı için arkadaşlar değerlendirilebilir konumda olduğunu düşünüyorum. Günün üçüncü ayağı arkadaşlar handikap on yedi bir koşu koşacak ki dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. dokuz tane safkanın start alacağı bu koşu için üç numaralı Yiğit Batuhan'dan yine ben etkin bir koşu bekliyorum. Safkan formunu buldu. Son yarışlarında çok etkin yarışlar yapıyor. Çok kaliteli işler çıkartıyor. Yine daha önce hakim olduğu gruba bir kez daha hakim olabilir ki oldukça da yine uygun kiloyla start alan safkan için grubu oldukça müsait gözüküyor. Herhangi bir aksilik yaşaması durumunda kazanır gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi e, yüksek bir A G F oranı alacağını düşündüğüm için ben yanına at yazmayı doğru buluyorum ki bu safkanın rakibhanesinde son startını çok ölçü almadığım iki numaralı Benzenci ki kazanabileceği bir gruptan ikincilikle ayrıldı. Nizamettin Demir idaresinde rakibhanesinde değerlendirilebilir. yedi numaralı Tagor enteresan bir safkan, güçlü bir safkan, Metin Ahmet idaresinde yine burada Yiğit Batuhan'a zor anlar yaşatabilir. Özellikle üç numaralı safkanın kazanması normal sonuç olacaktır. Ama dediğim gibi sürpriz arama noktasında iki ve yedi numaralı safkanlardan ben bir sürpriz gelebileceğini düşünüyorum. Günün arkadaşlar dördüncü ayağına geldiğimizde ise günün önemli koşularından biri olarak koşacak grup iki seviyesinde iki üç yaşlı Arapları bin beş yüz metre mesafe sentetikte izleyeceğiz. Özellikle yine sentetik performansa dikkat çeken iki numaralı Can Mete etkin bir safkan, kaliteli bir safkan, Özcan Yıldırım idaresinde çok şanslı gözüküyor. Ama yine dediğim gibi ben yanına at yazmayı uygun gördüm arkadaşlar. Özellikle burada bir numaralı Bilira'nın çok enteresan bir safkan olduğunu düşünüyorum. Çok iyi yarışlar sergiliyor ki son yarışını ben çok beğendim. Akın'la beraber iyi koşacaktır. üç numaralı Deniz Şövalyesi yine e, özellikle bir grup ikide ikinciliği vardı. Sondan üçüncü yarışı olsa gerek. O gün için çok etkileyici koşmuştu. Son yarışta fena gözükmüyor. Safkan'da bir kalite var. Böyle bir grupta ortaya çıkabilir. Yine denenmeli diye düşünüyorum. Tabi dediğim gibi iki numaralı Can Mete e, gruptan biraz daha iyi gözüküyor. Ama dediğim gibi yine yüksek A G F oranı alacaktır. Ben burada özellikle rakibhanesinde bir ve üç numaralı safkanların denenebileceğini düşünüyorum. Hatta Goşa yedi numaralı safkanın da sentetik performansı oldukça etkileyici olan bir diğer safkan.
Günün beşinci ayası arkadaşlar şart üçte bir koşu koşacak ki üç yaşlı İngilizleri iki bin yüz metre mesafe sentetikte izleyeceğiz günün bu ayağında. on üç tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim ve zaten bu safkanı da kuponumda arkadaşlar yalnız bırakacağım ki bu da iki numaralı Captain Angel olacak. E, safkan bir Kaptan Rio temsilcisi, etkili pedigriye sahip, bilindiği gibi anneden kardeşi önemli bir safkan var ki Angels Boy gibi. E, safkan ilk startındaki beşinciliği vardı ki e, etkin bir safkan yarış sergilemişti. Bu, e, bu startla beraber bariyer dibinde iyi bir yer almış ama sonlarda artıramamış. Yarıştan beşinci ayrılmıştı ki yakın ara bir beşincilikti. Son startında ise verdiği iki aylık ara sonra start gören safkan startla beraber numarayı aldı ve numarayı aldığında aynı Angels Boy gibi, yani e, anneden kardeş olan safkan gibi sonlara kadar direnip çok etkin bir yarış, safka, e, yarış sergiledi. Safkan önde numara aldığında çok daha iyi işler yapabileceğini gösterdi. Ben yine benzer stilde koşacağını düşünüyorum. Mesafenin uzaması oldukça iyi olacaktır safkana. Ben iyi bir tempoda götüreceği yarışı özellikle böyle bir sentikte uzun mesafe yarışta önde istediği tempoyu kurduğunda ben kolay kolay bu gruba geçilmeyeceğini düşünüyorum ve bu safkandan yana da risk alınabileceğini düşünüyorum. Günün beşinci ayağında arkadaşlar iki numaralı Captain Angel bence bu grubu kolay geçer gibi geliyor. Dediğim gibi safkandan oldukça beklentim yüksek. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar yine bir şartlı bir bir koşu var. Dişiler arası olacak. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda yine ilk defa start alacak olan on dört tane safkanı izleyeceğiz. Yine görece dengeli. Bir numaralı Adi Akşi yine enteresan bir safkan. Güzel bir Kaysbert Onur Yıldız idaresinde. Açıkçası ben çok şanslı görüyorum bu safkandan. İyi bir koşu gelecektir. Daha sonrasında yine yeri olanlar için altı numaralı Dilek Tepesi Adem Şen ile, sekiz numaralı Günüscan yine Vedat Abiş ile burada denenebilir. Hatta on numaralı Kuğulu yine Saadettin Boyraz'da denenebilir gibi gözüküyor ama bir numaralı Adi Akşi dediğim gibi özellikle ön planda değerlendirilmeli. Kalitede safkanla oldukça etkin bir pedigri var. Bunu da saha yansıtacaktır. Ben çok iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Bir numaralı safkan özellikle ön planda değerlendirilme arkadaşlar günün son ayağı için. Arkadaşlar benim İstanbul programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.